İstedin de öğrenemedin mi? Anca bir kişinin onu öğrenememesi için geri zekalı olması lazım. Normal bir zekaya sahip her insan öğrenir.
Ya unutkanlık oluyor işte. İnsan unutuyor ne okuduğunu unutuyor yani.
Öğreneceksin, isteyeceksin, azmedeceksin. Parayı unutmuyorsun, hesabı unutmuyorsun.
Neyi unutmuyor?
Nerenin daha, nerenin daha karlı olduğunu unutmuyorsun.
Unutkanlık hastalığı var diyor.
İş, şu dünyalık olarak, menfaat olarak işine gelen hiçbir şeyi unutmuyor insan. Ama tabii öbür tarafla ilgili olduğu zaman unutuveriyor tabii. İşine gelmiyor.
Yok, o işine gelmiyor.
O neyi gösteriyor? Şunu gösteriyor. Ehemmiyet vermediğini, önem vermediğini gösteriyor. Biz toplum olarak hep bastık üstüne, altını çize çize konuştuk. Biz toplum olarak ibadete önem vermiyoruz. Biz toplum olarak imana önem vermiyoruz. Biz toplum olarak getirmiş olduğumuz kelime-i şehadetin gereğini yerine getirmeye önem vermiyoruz da umurumuzda değil. İnsan böyledir, unutkandır. Eli ayağı düzgün, sağlık sıhhati yerinde, parası cebinde olduğu zaman Allah'ı unutur. Anca bir deprem olacak, bir sel felaket olacak, bir ölüm olacak, bir kaza olacak, bir bela olacak. Anca o zaman Allah Allah, Allah aklına gelir. Anca o zaman ahiret aklına gelir. Anca gözünün önünde biri ölecek, cenazeyi gömecekler. Anca o zaman ölüm hatırlar. Onun haricinde zaten insan hatırlamaz. Hatırlamadığı için de ehemmiyet vermiyor, önem vermiyor. Neyse.
Ya ben de diyorum ki bak bende bir unutkanlık hastalığı var.
Kendini hatırlaman lazım.
Ben namazı nasıl kıldırayım?
Şimdiye kadar neredeydi? Kıldırma kıl, cemaat ol. İlla sana kıldır diyen yok. Zaten bu işlerde bilen geçer öne, bilmeyen zaten geçmez.
Hayır, ben onu diyeceğim.
Ümmi varsa, iki tane ümmi ise ümmilerden biri geçer. Yani maçasına güvenen geçer ön tarafa. Öyle herkes geçemez zaten.
Yani şey
Anlatabildim mi? Ben demiyorum, Allah'ın emri. Yani iki kişi de olsanız namaz vakti girdiği vakit nerede olursan ol, cami şart değil. Nerede bulunursan bulun, cemaat yapacaksın diyor Allah.
ama birisi imam, birisi müezzin olabilir diyorsun yani.
Evet, biri imam olacak, öne geçecek. Daha ehil olan ön tarafa geçecek. Öbürü de arkaya geçecek, cemaat yapacak. Kadın için de bu böyle diyor. Bakara'da da diyor. İki tane kırk üç demiştik. İşte bu o. Burada da Meryem, Hazreti Meryem'e hitaben bütün kadınlara burada Allah hitap ediyor. Cemaatle kılacaksın namazı diyor. Zaten İslam dini cemaat dinidir ya. Cemaat derken ha günümüzdeki cemaatler değil, yanlış anlamayın. Günümüzde şu cemaati, bu cemaati, bilmem ne cemaati var, o cemaatler değil. Cami cemaati burada kastedilen. Cami cemaati, camide cemaat olacaksın. Diğer yerlerde de cemaat olacaksın ama günümüzde cemaat olanların oldukları ortada, neyle oldukları. Bugün Türkiye'deki cemaatlere ve dahi tarikatlara bakarsan e, alayı e, ne halde? Herkesin kafasına göre bir din var. Adamların yaptığı hal hareketleri, yaptıkları, ettikleri, içtikleri, kıldıkları, giydikleri hiçbir şey kitaba uymuyor, Kur'an'a uymuyor. Herkes kendi kafasına göre ayrı bir din icat etmiş. Ha burada kastedilen cemaat, Kur'an'a göre cemaat. Cami cemaati yani. Yanlış anlaşılmasın. İki kişi de olsanız diyor, ee, namaz